Şimdi avizeyi görüyorsunuz şu anda. Şöyle sahnemin belli bir yerine taşıyayım. Bir tanesi tam bu noktada olsun. Bir tanesi de şuraya kopyalayacağız. Yan görünüşten de bakalım. Tam da oturdu. Kamera ikiden bakalım. F üç'e bakıyorum. Evet. Yeri, konumu fena değil. Üst görünüşe geçelim. F üçe bastım. Şöyle ters kafesi olarak görüntüleyelim. Şimdi arkadaşlar e, test render alalım bir tane. E, avizeyi çoğaltmadan önce onu bir gösterelim. Render penceremi açayım. Buradan mevcut ayarlarda bir tane render alıyorum. Uyarı veriyor. Gösterme diyorum bir daha. Ve sonucunu bekliyorum. Render işleminde arkadaşlar e, istediğimiz e, sonuç şu: ışıklandırmanın etkisinin iyi görünmesi. İyi bir ışıklama dağılımı, ışığın iyi dağılımı. E, bunun etkisini göreceğiz. Yine malzemelerde herhangi bir sorun varsa bu test render süreci sonunda müdahale ederek düzelteceğiz. Test render'ın amacı zaten bu. Test render işlemimizin sonucu bitti. Özellikle ışığın e, uzak noktalar e, fazla derecede e, karanlık görünüyor. Exposure kontrolü açıyorum. E, bu sefer daha aydınlık, bir miktar daha aydınlık olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi az önce e, flu olan ortam, karanlık olan ortam biraz daha aydınlık hale geldi. Burada bir miktar exposure kontrol değerini düşürebiliriz. Bakın dışarıda e, gökyüzü ışığının etkisi çok fazla belirgin. Güneş ışığı etkisini e, burada daha e, belirgin hale getirmek, buradaki parlaklığı arttırmak için.